Evet, herkese merhabalar ve bugün PlayStation adına güzel haberlerle geldim ve bu her zaman olmuyor. Ve mutluyum. Gerçekten şu anda PlayStation'la ilgili iyi haberler verdiğim için mutluyum, memnunum ve birazcık artık gerçekten yeter demiştim zaten son birkaç <laughs> aydır ve o güne geldik. Şunu söyleyeyim, PlayStation Microsoft'un izinden gidiyor. Öncelikle geçtiğimiz gün, e, PlayStation Portal'ı artık PlayStation beş olmadan da gerçekten PlayStation Now sistemi üstünden oynatabilecekleri sistemi açtılar bütün PlayStation Portal kullanıcılarına, ama PlayStation Now sistemi bizim Türkiye'de yok. Aynı Xbox xCloud olduğu gibi. Ama eğer ki siz bir PlayStation Amerika hesabı açıp o hesapla girip oyunlarınızı alır ya da kardeşlik yapar falan muhabbetiyle şey yaparsanız erişebilirsiniz PlayStation Now'a PlayStation Portal üstünden. Ve PlayStation Now'da bu arada genel olarak PlayStation beş oyunları yok. Genelde PlayStation üç, iki ve bir oyunları var. Onu söyleyeyim. Eski oyunlar var yani. Eski yönelik bir, e, sistem PlayStation Now. Ama şimdilik idare eder. Gelecekte de umarım daha güzel şeyler görürüz. Bir sonraki güzel haber ise PlayStation mağazasına crossplay, e, ibaresi ekledi. Cross-buy, pardon, crossplay değil, cross-buy ibaresi ekledi. Cross-buy ne oluyor? Aynı Xbox'ın yaptığı gibi eğer ki siz bir oyunu Xbox Store'da alırsanız hem Xbox konsolunda hem de P C'nizde oynayabiliyorsunuz. Şöyle diyeyim, mesela ben gittim. Hatta direktman yani şöyle gösterebilirim aslında. Otomatik zaten bu YouTube videosu, PlayStation'ın videosuydu. Hemen şuradan Xbox'ı açayım ve Xbox üstünden gösterelim. Evet. Mesela diyelim ki Slime Rancher'ları almak istiyorsunuz. doksan bir T L bu. Ya da ne bileyim başka. Ee, mesela Amnesia The Bunker. Bunu aldığınız zaman Xbox Play Anywhere diye geçiyor Xbox'ta. PlayStation'da da Crossbuy olarak geçecek. Bunu aldığınız zaman ister P C'nizde, ister Xbox'ınızda, isterseniz de o Cloud'da oynayabiliyorsunuz. Aynı burada olduğu gibi ama bize Cloud gözükmüyor. Çünkü bizim sistem bizim ülkede kapalı. Aynısı PlayStation içinde olacak ve gerçekten ben artık PlayStation Store'dan bir şeyler almaya başlayabilirim gibi duruyor. Ama emin değilim. Çünkü bende konsol yok. Ama P S Now'a da getirirlerse alınan bütün, e, şeyleri güzel olabilir. Mesela ben her zaman kaç videodur şey diyorum işte, eğer ki Xbox, Xbox çünkü xCloud'u çok fazla abanmaya başladı. Xbox eğer, e, G T A altıyı xCloud'la birlikte satarsa alabilirim diyordum. PlayStation aynı şekilde eğer Crossbuy'la birlikte yapıp PlayStation Now'la satacağım ben bunu derse gerçekten gelmiş geçmiş en iyi şey olabilir oyunculuk adına. Çünkü PlayStation satmadan bile sen kendi platformunda satıp onun yüzdesini alıp bir de üstüne de streaming'ten gelen parayla şeyini çevirirsin ve muhteşem olur yani bu. Ama göreceğiz bakalım ne olacak. Umarım benim tahmin ettiğim gibi güzel yerlere gider. Çünkü yani bu kadar multimilyarder şirketlerin her zaman kullanıcı tarafında iyi şeyler verdiğini, iyi kararlar verdiğini görmüyoruz. Nadir görüyoruz maalesef ki. Ama bu iki olay da hem PlayStation Portal'a bir anlam kattı artık. Çünkü her ne kadar şeyde oynayacak olsanız bile, nedir onun adı, işte telefonda oynuyor olsanız bile asla ama asla bir DualSense'in işte o titreşimine çok takılan bir kesim var. Titreşiminle şey yapamıyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz. Onun yerine direkt olarak şu anda DualSense'i kullanan bir e, telefon ya da Android cihaz denmez ama o tarz bir şeyle direkt olarak e, P S Now'dan PlayStation bir, iki, üç ve bazı seçili dört oyunlarını, dört beş oyunlarını da oynayabileceksiniz. Bence çok güzel bir şey. Bence muhteşem bir şey ki PlayStation yani büyük ihtimalle hani şöyle diyeyim, streaming gördüğü zaman atlayan bazı firmalar var. Bunlardan bazılarını hemen sıralayacak olursam C D Projekt Red, Ubisoft ve hmm, Hello Games, No Man's Sky. Bunlar da olacaktır eminim ki P S Now'da. Ondan dolayı ben mutluyum. Hatta bence Microsoft'un oyunları bile P S Now'da çalışacak duruma getireceklerdir. Çünkü anlaşması öyleydi. Zamanında e, Ticaret Federasyonu ile yaptığı anlaşma öyleydi. Bir, bir streaming varsa biz oradayız. Bizim oyunlarımız orada da stream edilecek demişlerdi. Ve Call of Duty'de streamingle birlikte yaparlarsa aynı xCloud'da olduğu gibi çok güzel günler bizi bekliyor demektir. Cloud oyuncu birisi olarak ben çok mutlu oldum. Bir konsola bağımlı olmadan oyun oynayabilmek gerçekten çok güzel. Umarım siz de bir gün bunu denerseniz, bir gün bunu tadabilirsiniz. İnternet gerekiyor sadece ama onun dışında pek de bir şeye ihtiyacınız olmuyor. Onu söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bay bay.